Merhabalar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce size kısa bir bilgilendirme konuşması yapmak istedim. Ee, bildiğiniz gibi birkaç gündür video atamıyordum. Bunun sebebi de cuma günü ufak bir motordan düşme olayı yaşamam. Ee, hemen kısaca size olayı anlatayım. Her zamanki gibi benzinlikten benzinimi aldım. Ee, ve çıkmaya hazırlanıyordum. İşte tam çıkacağım sırada, tabii her zaman çıkmadan önce sola bakarsınız araba gelir mi gelmez mi diye. Solda araba olmadığını görünce tabii ki çıktım. Daha böyle bir me- birkaç metre geçmeden direkt kaydım. Büyük ihtimal yerdeki zeminden kaynaklı, işte çamur olabilir, su olabilir. Bir şeyden dolayı kayıverdim. Bunun sonucunda da biraz e, vücudumda sürtünme meydana geldi. Kolumda ve biraz da bacağımda. Ama tabii ciddi bir şey olmadığı için şükrediyorum tabii ki. Ucuz atlattık yani. E, oradaki gençler de bana yardımcı oldu hemen, sağ olsunlar. E, yani motorda daha hız yapmamışken bile sadece kaymayla bile insan bu kadar zarar görebiliyor. Siz de hani motor sürüyor- sürüyorsanız dikkatli olun. Ekipmanlarınızı takın. Kendinize iyi bakın. Videoda görüşürüz. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugünkü videomuzda elektrik kesintisi mücadelesini tamamlamaya çalışacağız. Son iki maç kaldı. Ben e, diğer maçlardan daha zorlu geçer diye bunları aldım. Son iki maçı. İlk maçı kaybettim. Ya bir tane kaybettiğim maç var. O da ilk maçım. Çünkü e, o da mücadelenin ne olduğunu anlamamıştım. Mücadeleyi çözdükten sonra bu deste yardımıyla şu ana kadar sadece bir tane kaybederek geldim. <clears throat> Deste baya güzel. Küreselden buldum. Ee, bir, bir arkadaş oynuyordu. Arkadaş dedim, küreselden birisi oynuyordu işte. Şimdi bununla devam edeceğiz. Hadi bakalım. Goblin kulübesinde la. İlk kez gördüm. Bombacı çalışsana çakal. Cellat geldi. Çakal bombacı ya. Bir özellik. Güzel özellik bence. Bir çarpma. Oo, ana kuleyi açacaktım ama açamayız. Elit barbar yok, açtık tamam. Harika bir defans. Ana kuleyi de açtık. Allah, yanlış attık ya. Aslında profesörü de oradan açacaktım ama yanlışlıkla işte. Oo, çok kötü bir şey geldi. İskelet ordusu. Tabii görmeye çalışıyorum şu an ama. Allah'tan ana kuleyi açmadık yanlışlıkla. Bir çarpma. Bayağı bir şey birikti orada.
Burada pek yapacak bir şeyimiz yok ama bombacı ve ana kule bayağı yardım edecek. Zaten balıkçı klasik. Orada yine çevirmeye devam et o şeyini. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapmadı orada. Çok güzel. Kötü bir elit barbar kullanımı diyebiliriz. Ama yine de ana kuleyi açmamız güzel oldu. Biraz vursun bakalım. Biz buradan devam edelim. Sol tarafı bırakalım. Biraz bir bunu atalım. Şu an hiçbir şey görmüyorum. Ah be. Neyse o kuleyi aldık, harika. Şimdi defansını yapmak zor olacak. Bir kuleyi ver, verebiliriz yani. Zorunlu olarak. Tabii ki de vermek istemeyiz ama defansı zor olacak. Bir Goblinstein. Görmeden defans yapmaya çalışıyorum hala. Bir bombacı atalım, çok vurmasın kuleye. Defansı yaptık galiba, evet. İyi oyundu. Çok güzel. <clears throat> on bir bin dört yüz sezon jetonumuz oldu. Ve bu değişik ne denir? Flama, e, eğer bu maçta kazanırsak bizim olacak. Çok değişik ve korkutucu duruyor. Kullanmam yani kesinlikle ama yine de alalım biz. Şu flama baksanıza, bunu kullanır mısınız? Ama bunu kullananlar var. Şizofren gibi bir şey ya. Ben şu an bu elektro ejderha mücadelesindekini kullanıyorum. Bir bombacıyla çıkalım. Bu deste nasıl bu kadar çalıştı? Harbiden bilmiyorum ama deste çok güzelmiş. Rakip ne attı? Ses kasmadım. Bir şey he. En sevmediğim kartlardan birini attı. Evet. Boşuna basaydık. O da görmüyorum ya. Devisgate o, ben kuleye falan gelmez sandım. Neyse özellik bastık en azından, güzel. Çok güzel. Şimdi bakalım. Oklar artı bombacı. Bayağı bir hasar yiyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Dev iskeletten dolayı bayağı bir yedik. Panik yapmazsak, sabırlı oynarsak bu adamı da yen- yenebileceğimize inanıyorum. Bir balıkçı. Ana kule açtırma taktiği. Harika.
Önce Goblinstein. Sonra devre çekelim. Bakalım sonrasında ne yapacağız. Mezarlık. Hadi be, top, bir tane top arabasını alama, top arabası diyorum. Uçan makineyi alamadınız. Şöyle bombacı. İstediğim hasarı vuramadım ya. Neyse bakalım. Buraya bir şey gelecek. Evet, geleceği biraz bariz, o yüzden attım hemen. Çok vurmazlar herhalde. Ama bu domuzcuklar biraz vuruyor ya hasar olarak. Güzel. Arkadan dev. Şu sol kuleyi, sol kuleyi alıp artık yolumuza bakmak istiyorum. Bir Goblinstein şey vurmasın diye. Bu adam bayağı hatalı oynadı bu arada. O kule gitti yani onun şu anda. Ama Valkür belki kurtarabilir. Yok, kurtaramadı. Çok güzel. Biz de bu kuleyi vereceğiz. Yani yapacak bir şey yok. üç taç yemeyelim yeter. Bir anda yandan gidelim. Mezarlık. on üç saniye var zaten, o yüzden böyle bir şey yaptım. Bu arada adam kuleyi alamadı lan benim. Biz kazandık yani. Rakip aslında domuzcu kartı alev topu yapsa direkt bitiyordu orası. Yani gidiyordu orası. Neyse, bizim için iyi oldu. Mücadeleyi de tamamlamış olduk. Bu desteği de siz de kullanabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi ne yapalım? Bunu da açalım. Bir tane de normal e, atalım. Şöyle dükkandan. iki nokta altı deprem binci. <clears throat> Şu anda bayağı bir susadım ya.
Stay sharp.
Güzel, en azından ana kuleyi açtırmıyor. Gerçi açtıramayabilirdi. Çünkü düşes oynadığı için. Bir iskelet. Kule görsene kardeşim. Bizim kule biraz maymun ya. <clears throat> Ne yapıyor bu adam? İnternete gitti herhalde. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ben de hani böyle olsun istemezdim ama adam internete gitti herhalde.
Bir tane daha atalım. Sonrasında videoyu sonlandırırız.
Magic.
Oo. Ana kule açtı ya. Kötü oldu. Ama yapacak bir şey yok. Kasırgaya da yapacak. E, ne yapalım ki? En azından bir tane vurduk binciyle. Sola da biraz fişekçiyle vurduk. Bizim destemiz iki nokta altı olduğu için gerçekten belli bir yerden sonra çok hızlı oluyor. Yani adam bizi döngü dışı bırakması zor. Bu nasıl bir atak ya? Bir Tesla. O güzel, gereksiz kasırga. İki tane şövalye yapasım geldi ama saçma olabilir. Biraz bekleyelim, sabırlı oynayalım. Aynen. Binciyle saldırsam büyücü onu da savunacaktı. Şimdi evrimli şövalyeyle savunuruz diyecektim. Evet. Gayet iyi savunduk lan. Bir tane vurdu. Fişekçi atalım da şuna. Başımıza bela alacak. Şöyle hemen arkasına attım. Güzel. Kuleye de vuruyor fişekçi. Aslan evladım ya. Ah be, koruyamadım. Hiç orası girmeyeyim. Daha önce böyle bıraktığım zamanlarda falan bir canla Pekka vuruşları yemişliğim oldu. Başka olaylar yaşadığım oldu. O yüzden artık güvenmiyorum kuleme ya. Ama fişekçi reise güvenimiz tam. Bir şöyle bir deprem. İskelet ordusu aynen. Çok güzel. Bu deste de bayağı güzelmiş. Yani yapacağı bir şey yok şu an. Deniyor ama hani gereksiz denemeler diyebiliriz.
Bir tomruk. Harika. İyi oyun diyelim. Hiç gerek yok toksikliğe. Evet arkadaşlar, e, video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.